Selamünaleyküm sevgili dostlar. Az önce daha doğrusu dünkü videomuzda pazar yerini yükledik. Bugün de şimdi size Kozcağız'ı şöyle bir caddesini, ana caddesini gezdireceğim. Ee, pazar çok hareketsizdi. Azıcık da bir sıkıcıydı. Ee, bir de yani bir kalabalıklığı yoktu. Hareketliliği yoktu. Biraz sönük bir pazar yeriydi. Şimdi size Kozcağız'ın ön bahsedeyim şöyle. Ekmek fırınımız Kozcağız'da. Kardeşlerimiz burada ekmeklerini yapıyorlar. Şurası da Kozcağız Merkez Taksi. Evet, bilenler bilir. Burası Kozcağız Merkez. Geri dursun herkes. Barbun, mezgit, hamsi. Hamsi yirmi liraymış. Tombik yirmi beş. Böyle burada bir abimiz de balık satıyor. Balıkların fiyatlarını gördünüz. Anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bulama pekmez, yumurtalar. Yumurtanın fiyatı kaç para ki ya? Yumurtanın fiyatı ne kadar?
dokuz liradan başlıyor.
Ne?
dokuz liradan başlıyor.
Bu sarı ne kadar sarı?
Onlar yirmi beş.
yirmi beş. Evet, sarı yumurtalar yirmi beş liraymış. Allah, burada sarı yumurta var ağırlık ya. Normalde büyük şeylerde ağırlık beyaz yumurta var. Burada sarı yumurta var. Sizin için Kozcağız'daki yumurtanın fiyatını öğrendim. yirmi beş liraymış otuzlu koli. Burası Ustaoğlu ticaretmiş.
Sen bir şey isteyin buralardan.
Biraz hızlı hızlı gezelim. Yalçın kuru yemiş şarküteri. Burası da bakkaliyet cinsi. Burcu Unlu mamulleri kapatmış mı? He şey, hastane burası. Pandemiden dolayı tabii kapalılar. Allah yardımcılar olsun.
Tamam, ben buradan bağlıyorum. Ben buradan, ben buradan hadi kurumudu mu?
Kozcağız küçük ama şirin bir yer. Bugün pazar olduğu için burası, yani pazar derken buranın pazarı olduğu için hareketli. Normalde bu kadar hareketli olmuyor burası. Sakin oluyor biraz. İskender Market.
Mezar taşçısı. Burayı göstermek istemedim pek ya, boşver. Mezar taşçısını dikkat almayalım. Evet, şimdi e, Kozcağız Belediyesi'ne doğru geldik. Belediye binası. Çok geldim ben buraya. Evet, karşısı Kozcağız Belediye binası. Şöyle. Okuyabildiniz mi yazıyı? Şu şekilde. Kozcağız Belediyesi. Görmüş olduğunuz gibi Kartal A V M var. İleride birazcık daha bir hareketli yerleri var. Burası meydan. Saraç Market. Abi bu küçücük yerde kaç tane şok var lan? Üç tane şok var burada. Üç tane şok market var ya. Maşallah. Ne yapıyorsun ya? Aa, şu köprüden geçireceğim sizi. Burada güzel bir köprü var. Altında da su geçiyor. Gelin bakalım. <clears throat> Hadi bakalım. Burcu Lokanta. Evet sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi artık herhalde burası ırmak. Büyük ihtimalle. Akarsuyumuz. Şırıl şırıl gürül gürül akan bir suyumuz var. Şu ta ilerlerden bir yerlerden geliyor bu. Orada herhalde devlet su işlerinin barajı var herhalde sanırım.
Bu istikamet Kozcağız'ın arka tarafı, arka kısmı. Şu taraflarda da tam arkamda da e, küçük Kozcağız var. Ama orası çok fazla hareketli bir yerde. Oraya götürüp de hani sıkıcı şeyler izletmek istemiyorum size. Normal klasik Kozcağız. Ben yine size şu e, ileriye götüreceğim inşallah. Oraları biraz daha sizinle beraber gezelim. Ee, görelim. Bakalım neler varmış. Belediyenin aile çay bahçesiymiş burası. Tabii yine pandemi dolayısıyla kapalı. Şurası Kozcağız Belediyesi e, minibüsçüler durağı. Şu karşısı görmüş olduğunuz yer. Burada abimiz dokuz doksan dokuza kivi satıyor. dokuz doksan dokuz on lira olsaydı nasıl öderlerdi bilmem. Kivi dokuz doksan dokuzmuş. Börekçi abimiz. Bu direkt karşı artık boydan boya Kozcağız'ın ana merkez caddesi. Yaklaşık bir, bir, bir buçuk kilometre falan aşağıya gidiyor. Burası komple tek cadde zaten, başka bir caddesi yok. Artık kaldırıma geçmem gerekiyor. Şöyle. Abimiz kapatmış gitmiş. Evet sevgili dostlar, bugün Kozcağız'a geldik. Biraz bugün buranın pazarın olduğunu duyduğum için buraya gelmek istedim. Hem biraz da değişiklik olsun istedik. Malum Cuma gününden beri kapalıyız. Pandemiden dolayı. Ee, Kozcağız'ı sizler için gezdik. Bunu göstereyim. Ahşap bir yapı bina var. Çok güzel, çok şık duruyor. Çok otantik.
Size buraları işte gezdirdim. Ee, pazar yerinin videosunu çektim. Kozcağız merkezin videosunu çektim. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz inşallah umarım. Ee, bu arada kanalımızı, e, videolarımızı izleyen e, abilerim, kardeşlerim, dostlarım, lütfen kanalımıza abone olun. Sizleri seviyoruz. Destek olmanız bizim için çok önemli. Abone olup beğenin yeter. Başka hiçbir şey size istemiyorum. Ee, videolarım da inşallah sıkıcı değildir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.